Evet, yağmur şiddetli yağacakken Ümit Coşkun'u seyrediyoruz. Mahallemiz şu anda, evet kadın nasıl kaçıyor bakın. İşte yağmur <laughs> etkisi. Evet sayın seyirciler.
Bak motosikleti yolda kalmış.
Etrafta kimse yok. Evet, çocuğun teki top oynuyor. Evet, Samsun'un geleceğin yıldızı. Coşkun Derelioğlu. Evet, işte yağmur yağıyor. Herkes kaçıyor. Adam motorla geliyor. Bakın. Dayı çok ayıp, bu havada motorla gelinir mi? Yazık sana ya. Ünlü topçuları seyrediyoruz. Hop, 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 hop. Topçu bunlar dayı, topçu.
Oba.
Evet. Yağmur felaket yağıyor. Söğütlübahçe sokaklarında. Hangi uşak? Döle bak sen, Concon'un dölü. Bu havalarda böyle buralarda dışarıda yapıyorlar. Küçük çocuk bunlar. Evet.
Ya.
Concon tipli çocuk.
Çık eve, ben sana göstereceğim. Gel gel.
Evet, çıkıyoruz. Mahallenin etrafında güzel ay şimşek çarpıyor. Millet geliyor.
Bak güvercine bak. Hemen yapıştı.
Evet. Biz Hasan Çağlar, Gogo Yılmaz, Korhan Derelioğlu, ben Çarçı Onur.
Yılmaz var.
Bu da Sikimin oğlu. Evet sayın seyirciler. <laughs> Oğlum topu al, topu, topu.
Kimin oğlu?
Topu. Öyle babanın anasını sikerim ben. Evet sayın seyirciler. Götü bok Mehmet.
Müşter
Güzel yağmur yağıyor. Bulutu seyrediyorsunuz, görüyorsunuz şimşekleri.
Al sana. Ay şunun gözünün üstünde şimşek taksak.
Kuş. Kuş. Kuş.
Aha kedi.
Oha keşke topa vurmasaydım. Ayakkabılar bak.